Herkese anne evinden merhaba. Evet, annemin evindeyim ve bir kargo geldi. Aa, bu kargo benimmiş. Sergül'ün hediyeleriymiş. Ben de dedim ki hazır bunları bana Sergül hediye almışken Sergül'ün odasında, Sergül'ün el emeği göz nuru dolabının önünde denemeli bir video çekeyim dedim. Evet, Trendyol'dan bir poşet şöyle kıyafetler geldi. Bunları beraber seçmiştik Sergül'le. O da bana hediye aldı. Çok teşekkür ediyorum ona buradan. Oh, püfür püfür yaz geliyor. Gerçi biraz önceye kadar yün ceket vardı üzerinde. Şöyle ceketli dolaşıyorum. Haziran ayındayız ama hiç de öyle değil. Kasım bitiyor, aralığa giriyor gibiyiz. Bir soğuk bir soğuk ama pazartesiden sonra bu günleri arayacağız. Sıcaklar gümbür gümbür geliyorlar. O yüzden bir yaz alışverişi yaptık. Bakalım neler aldık. Şimdi sizlere gösteriyorum. Neyden başlasam diye de gözüm oraya gidiyor. Şöyle elbiselerden başlayalım. Şöyle lacivert bir elbise ve kirazlı. Bunu Sergül beğendi. Ben de tamam dedim. Şey yapayım, deneyeyim. Bir tane de dedim senin istediğin gibi bir model olsun dedim. Şöyle bir tane de etek var. Onu da Sergül beğendi. Şöyle çok oraya gelmek istemiyorum. Evet, bakalım nasıl olacak. Bu biraz küçük gibi ama yorumlarında şey yazıyordu. Bir beden küçük alın diye yazıyordu. 36 beden bu. <laughs> Bilmiyorum nasıl olacak. Hadi bir deneyelim de görelim. Evet. Gördüğünüz gibi <laughs> bilemedim. Sırtı açık. Şöyle nasıl duruyor bilmiyorum. Bir elbise. Göbeği birazcık eritmek gerekiyor tabii ki. Göbek gösteren bir <laughs> elbise. Ama güzel, tiril tiril. Çok da güzel bir elbise. Biraz indirebiliriz onu. Şöyle bir elbise. Göbekleri eritmek gerekiyor. Evet. Şimdi gelelim diğer şeye. Fena değil. Tiril tiril. Evet, tiril tiril. Yine elbiselerden devam edelim. Şöyle bir elbise açıyorum ve bakıyorum büyük bir heyecanla nasıl olacak acaba. Bu elbise de gerçekten fena değilmiş ama <laughs> anladınız siz. Evet. Şöyle bir elbise. Bu da 38 beden. Bunun tam bedendi. Şimdi şunu bir deneyelim bakalım nasılmış. Deniyorum. Hop. Oo.
Ay yalnız bir şey söylemek istiyorum. Çok rahat. Ay tiril tiril penye kumaş. <laughs> Yine buradan bir göbek. <laughs> Ama çok rahat. Dışarıda da evde de giyilebilecek bir modelmiş. Evet, 38 biraz bol, geniş. 36'sı belki hani nasıl durur? Bir dakika, göbeği saklayalım. Şöyle durabilir. Ama çok rahat, çok güzel bir modelmiş. Bu elbisenin farklı rengi varsa alacağım. Tam aradığım model. Şuradan şöyle kapalı. <laughs> Şurayı görmezsek çok güzel bir elbiseymiş. Gerçekten çok beğendim. Uzun model bu arada. Diz altına kadar. Şuradan göstereyim. Bakın, diz altına kadar giden bir model. Gerçekten çok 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 güzelmiş. Çok beğendim. Ve şimdi kendime göre bir takım yaptım. Ne kadar başarılı oldum bilmiyorum ama evde çok üstlerim var. Beyaz üstlerim. Onlarla giymek için bir etek aldık. Bunu da Sergül beğendi. Tamam dedim, deneyeyim. Hani hiç etek giymiyorum. Yani kısa etek seviyorum ama hani uzun etek pek giymiyordum. Dedim deneyeyim kardeşim, alalım. Bunu da ben beğendim. Bunu ama şortla giyerim. Şunu alayım. Şu tişörtle şunu bir deneyip geliyorum. Göstereceğim ama önce tabii açayım, değil mi? Bir açalım bakalım. Evet, açıyorum. İçinden şimdi şeyi düşecek. Düşsün. Beyaz. Şöyle ay çok güzelmiş. Bu nakışmış, baskı değilmiş bu arada. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Medium bir tişört ve bir tane de etek. Etek de çok güzel. Bu da 38 beden. Şöyle etek ve önde bir yırtmacı var. Hadi deneyelim bakalım. Çok heyecanlıyım. Şimdi öncelikle bir eteği giyelim. Evet, tişörtü giyelim. Hop. Evet. Yani çok takım olmasa da <laughs> çok rahat, çok güzelmiş gerçekten. Tişört de öyle. Tam böyle göbek kapatan cinsten bir tişört. Crop kesim değil. Etekte hani ben hiç giymediğim için bilmiyorum nasıl duruyor. Evet, şöyle bir göstereyim eteği de. Şöyle etekte. Ama çok rahat. Yırtmacı da çok rahatsız etmiyor dize kadar. Güzel bir yırtmacı var. Şöyle. Evet, bu şekilde çok beğendim. Gerçekten çok güzel, tiril tiril bir şey. Aa, az önce yaptığım şey, bir müzik alabilir miyim? Böyle bir oynayalım. Vallahi.
<laughs> Çok güzel. Ay çok güzel. Oyunumuzu da oynadık. Bir de şöyle medium. Bunu hatırlamıyorum ne olduğunu. Hatırladım. Hatırladım. En beğenerek aldığım parça. Çok beğendim bunu. İlk sepete eklediğim parçalardan biri. Nasıl hatırlamıyorum. Şöyle bir elbise. Bu elbisenin önü kısa, arkası uzun. Ve ben bunu böyle böyle penye olduğunu düşünememiştim. Böyle olması da çok hoşuma gitti. Kumaşın bu naylon cinsi değilmiş. Yani penye kumaşmış. Şimdi bunu denemek istiyorum. Bunu böyle bir değişik deneyeceğim. Deneyelim. Bir dakika, nasıl yapabiliriz? Şöyle 1, 2, 3. Huu. Çok güzel. Bakar mısınız? Arka uzun, yırtmaçlı yandan, ön kısa. Harika bir model. Tiril tiril yine evde, dışarıda, her yerde giyilebilir. Boyu çok iyi, modeli çok iyi. Hatta şöyle biraz büyük bile, hani üzerinize yapışan seviyorsanız bir beden küçük alınabilir. Ama ben bu göbek <laughs> sevmediğim için bu benim için makul bir beden olmuş. Cidden göbek çalışmam lazım. Artık şu göbeği bir eritelim. Çok güzel, çok siyah fon gibi takı da takılabilir. Her şeyi kaldırabilen bir elbise olmuş. Çok da güzel. Vallahi çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Şimdi şort ve tişörte geçiyorum. Şöyle bir adet şort ve tişört. Bu tişörtü de çok severek aldım. Ben asimetrik modelleri çok beğeniyorum. Asimetrik modellerin hastasıyım. Ya da şeyi seviyorum. Hani
Ön kısa, arka uzun, arka uzun, ön kısa, ön var, arka yok, arka yok, ön var, yan var, öbür taraf yok falan.
böyle verev kesimler çok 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 hoşuma gidiyor. O yüzden bu poşetler de yani nasıl açılmıyor ya. Bunu da çok beğenerek aldım. Şöyle. Bakın sağ taraf kısa, sol taraf uzun bir tişört. Şöyle. Ve bir tane de şort aldım. Şortu çok seviyorum, şort giymeyi. Şort ve böyle elbise çok seviyorum. Bu yaz etek de giyeceğiz artık. Kardeşcağızım benim için etek beğendi. O da gayet güzelmiş yalnız. Ve şort. İnşallah bu şort bana olur. 38 beden, belden lastikli bir şort. Şöyle arkadan cepli kot. Üzerine de tişört. Şimdi onları da şöyle bir denemek istiyorum. Bir deneyelim bakalım. Tatam. Evet.
Çok beğendiğim bir takım oldu yine. İşte bu benim. <laughs> Burası böyle. Ay bunun diğer rengini de alayım ben. Çok güzel bir tişörtmüş. Kumaşı da çok güzel. Modeli de çok güzel. Şort yalnız şeymiş, düğmeli. Ben ona hiç dikkat etmemiştim alırken. Fermuarlı değilmiş. Belinin lastikli olması çok güzel. Şöyle yukarı çekip kısa bir şort. Yok ben kısa sevmem derseniz de şöyle indirip şunu şöyle düzeltelim. Evet, indirip şu şekilde de uzun bir şort yapabilirsiniz. Ağı da rahatsız etmiyor bu arada. Gayet de güzel oldu. Ay çok şık oldu gerçekten. İşte aldıklarımız bu kadar. Ama bayıldım. Bunu bir tık daha şöyle yukarı kaldırabilirim. Evet ve tabii ki de Ender için de bir tişört aldı Sergül'cüm. Eniştesinde es geçmedi. Şu da Ender için. Bunu da eve gittiğimde Ender denediğinde çekeceğim onun üzerinde. Dilerim ona iyi gelir. Evet, alışverişimiz bu kadardı. Burası bak böyle, evet biraz pot duruyor. Ama giyilebilir. Normali bu şekil bunu. Bayağı bir beli saran bir şey. Konudan konuya atlamış gibi oluyorum ama şort bu, kot şort. Şeyini şimdi bu <laughs> göbek çok rahatsız etti bugün beni. Bakar mısınız? Benim acil şey yapmam lazım. Biraz kilo aldım da ben. <laughs> Evet. Benim beğendiklerim, Sergül'ün aldıkları bunlardı. Sergül'cüm bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Hepsine bayıldım. Elbiseler öyle. Etek de benim için uzun yıllardan <laughs> sonra uzun etek iyi oldu. En azından yok demem ve püfür püfür bu yaz giyerim. Hepsini çok beğendim. Çok teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Bu aldıklarımın linkini ilk yoruma sabitliyorum. Oradaki linke tıkladığınızda bütün bu almış olduklarıma ulaşabilirsiniz. Stokları yoksa da arada yenileniyor. Bilginiz olsun. Ben o lacivert elbisenin diğer renklerinden varsa tabii ve bu tişörtün diğer renklerinden varsa tabii hemen şimdi alacağım. Çok beğendim çünkü. Evet, alışverişimiz böyleydi. Denemeli bir kıyafet alışverişiyle karşınızda oldum. Sergül'ün dolabının önünde, Sergül'ün odasında, Sergül'ün <laughs> hediyeleriyle farklı bir video oldu benim için. Evet. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.